Temmuz ayına hoş geldiniz sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlar. 4 ve 10 Temmuz haftasındayız. Evet, bu hafta burcunuzda ne gibi değişiklikler olacak? Hemen başlayalım. Evet, bu hafta bizim enerji motivasyon gezegenimiz burç değiştiriyor. Mars Boğa burcuna geçiyor 5 Temmuz günü ve aynı günde Merkür İkizler burcuna geçiyor. Bunlar ne demek? Merkür İkizler burcuna geçerken hayatınızdaki önemli konuları karar vermenizi sağlayacak. Bir süredir belki gündeminizde olan bunlar kah ilişki, kah işle ilgili konular olabilir. Belirsizlikler veya çekindiğiniz, arada kaldığınız konularda daha net olacaksınız. Çünkü Güneş de aynı şekilde tüm böyle hayatınızı aydınlatan bir noktada. Hayatınızı şöyle bir gözden geçiriyorsunuz, planlar yapıyorsunuz ve Merkür'le beraber de bir şeyleri daha detaylı düşünüp artık duyurabilirsiniz. Diğer yandan Mars'ın Boğa'ya geçmesi sizi nasıl etkiliyor? Maddi kaynaklarınızla ilgili beklentileriniz varsa, mesela işte emeklilik, ikramiye, ondan sonra eşten beklenen, ortaklıktan beklenen paralar olabilir, vergi, sigorta gibi ödemeler olabilir. Bu alanda daha hızlandıracak gündeminizi. Diğer yandan şöyle bir hani Temmuz ayının geçişlerine baktığımızda tabii yönetici gezegenimiz Venüs İkizler Burcu'nda, o da mesela sizin hayatınızda şöyle kolaylıklar sağlıyor. Bu arada hava grubunda destek oluyor size. Seyahat, yolculuk, eğitim, hukuki süreçler, felsefi konular mesela biraz daha mental olarak daha vizyoner bakmanızı da sağlıyor. Aynı zamanda hayatınıza daha keyifli de bir enerji katıyor. Şimdi bu haftaya baktığımda ise pazartesi, salı, Ay Başak Burcu'nda. Haftaya biraz içe dönük başlayabilirsiniz sevgili teraziler. Geri plan enerjileri aktif olabilir ama hemen çarşamba gününden itibaren Ay sizin burcunuza geçecek, Terazi burcuna. Cuma gününün sabah saatlerine kadar bu arada bu alanda olacak. Biraz önce dediğim gibi hayatınızda kararlarını vermek durumunda olduğunuz konulara karar verebileceğiniz bir 2,5 gün olacak bu. Kendinizle ilgili konularda biraz daha ön plana çıkabilirsiniz. Kendinizi göstermek, mesela kendinize bazı yenilikler yapmak, alışverişler, estetikle, güzellikle ilgili konularda oldukça başarılı. Yapılamayacak bir açı yok bu arada. Bazen soruyor arkadaşlar ama bir türlü onun için ayrı bir video çekemedim, özür dilerim. Venüs yen konularda herhangi bir aksilik yok. Gayet güzel yapabilirsiniz. Sevgili teraziler, Venüs'ün desteğini alıyorsunuz çünkü. Hemen şöyle bir Perşembe günde bir şey söyleyeyim. Perşembe günü hem ilişkilerinizi hem uzaktaki mesela kadın figürlerle olabilir. Efendim seyahat planı, tatil planı gibi konularda destekli bir gün olacaktır. Ve biraz harcamalar sanki yapacaksınız. Özellikle Perşembe günü giyim, kuşam, tarzınızı bazı yenilikler katabilirsiniz. Çünkü Cuma gününden itibaren Ay artık kazançlar alanınıza, yani Akrep Burcu'na geçecek. Cuma, Cumartesi günü Evet, harcamalar gündeminizde, harcama planları veya harcadıklarınızın sorumluluğunu ne kadar alıp almadığınızı planlayacaksınız. Orada evet bir masraf olabilir, bir harcama yapabilirsiniz ama orada tabii ki temkinli olmakta fayda var. Çünkü Mars artık sizin için bu alanda, hani bir 8. evde Mars geçerken orada biraz daha dengeleri tutmakta zorlatabilir sizi. Diğer yandan ise tabii ki 7 derece ve yakınlarında bir yükselen veya güneşi olan bir teraziyseniz zaten hayatınızda önemli bir dönem noktasındasınız. Yani hayatınızda önemli kararlar alıyorsunuz. İşini değiştiriyor, kariyeriyle ilgili yenilikler yapma zamanı. Tabii şimdi Merkür de ayın 5'inde oraya geleceği için bu hafta burası daha hızlı ilerleyecek aslında. Beklentileriniz varsa işle ilgili özellikle haberler gelebilir. Yeni iş anlaşmaları gayet güzel yapılabilir. Ticari anlaşmalar için çok güzel bir süreç özellikle teraziler için. Hani Venüs'ün 9. ev seyahati çünkü size gerçekten olumlu etkileri yansıyor. Hemen pazar günü ise Ay artık Yay burcuna geçerek yakın çevre ilişkilerinizi güçlendiriyor. Kardeş veya işte sevdiğiniz insanlar, iletişim becerileriniz güçlenecektir. Bazı alışverişler yapabilirsiniz. Mesela ne olabilir? Eş veya ortaklı işlerin getirebileceği konularda bazı işte parayla ilgili veya bazı imzalar, evraklı işler varsa burası yine aktif olacağını söyleyebilirim. Ama genel olarak şöyle Temmuz ayına baktığımda ise sizler için tabii ki Temmuz'un ortasında önemli kararlar alıyorsunuz. Özellikle 13 Temmuz civarı, zaten bunları önümüzdeki haftaki Dolunay'da anlatacağız. Sizin için çok belirleyici olacak sevgili teraziler. Ama bu hafta başarılı, çok da zor açılar yok. Keyifli, sağlıklı, güzel bir hafta geçmenizi dilerim. Hoşça kalın.